Hasbunallahu ve nimel vekil. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Endişelenmeyin, tasalanmayın. İnanıyorsanız üstünsünüz. Bu ancak birinin üzüldüğü zaman söylenecek bir tesellidir. Yenmenin ve yenilmenin Allah'ın değişmez kanunu olduğunu hatırlatır. Yani başımıza ikisi de gelecek mi mutlaka? Mutlaka ikisi de gelecektir. Ama siz yenilgiden dolayı ümitsizliğe kapılmayın diye ayet bu mesajı vermektedir. Güçlü bir iman neticesinde zaferler elbet gelecektir. Bu Allah'ın inananlara vaadidir diye ayet bütün inananlara inanılmaz şekilde teselli verecektir. Ali İmran yüz yetmiş üç. Bir takım insanlar onlara, insanlar size karşı asker toplamışlar, onlardan korkun dediler de bu onların imanlarını arttırdı ve Allah bize yeter, o ne güzel vekildir diye cevap verdiler. Endişelenmeyin, tasalanmayın, İnanıyorsanız elbet işin sonunda maç sizin galibiyetinizle bitecektir. Hiç endişelenmeyin. Skor şu an beş sıfır düşman önde gözükebilir. Ama maç bitince en kötü altı beş bu maçı alacağız. En kötü.